TÜRKIYE, Doğu Akdeniz'de Oruç Reis sismik araştırma gemisiyle faaliyetlerine devam ediyor. Bölgede gerilimi artırmak isteyen Yunanistan ve destekçisi Fransa'nın tutumuna karşı Ankara, Oruç Reis'e eşlik etmek üzere donanmaları devreye aldı. A B D merkezli Bloomberg, Türkiye ve Yunanistan'ın donanma gücünün karşılaştırıldığı I S S raporunu haberleştirdi. Deniz gücünü yeniden inşa eden Türkiye'nin, Batı ile anlaşmazlık içinde olduğu aktarılan haberde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ulusunun çıkarlarını bölgesel bir güç olarak savunabilecek bir donanma inşa ediyor ifadelerine yer verildi. Donanmanın yeni gemi ve denizaltı gemisine sahip olacağı aktarıldı. Türkiye'nin tersanelerinde artan yerli ve milli adımlara değinen Bloomberg, savaş gemilerinden saldırı helikopterlerine hatta İHA'lara kadar yerli silah endüstrisinin büyüdüğünü belirtti. Türkiye'nin bölgesel bir güç olmak için büyük bir donanma inşa ettiğine dikkat çekilen haberde, mevcut inşaat planlarına göre, Türk donanması yakında daha güçlü olarak kabul edilen Yunan rakibini geride bırakacaktır ifadelerine yer verildi.